Robert Marchand kesinlikle sıradan biri değil. Az sayıdaki yaşıtı gündelik işlerini yapmakta bile zorlanırken yüz iki yaşındaki Marchand bisiklet rekorları kırıyor. Fransız sporcu ülkesindeki bir pistte yaptığı denemede bir saatte neredeyse yirmi yedi kilometre bisiklet sürdü. Böylece kendi rekorunu geliştirdi. iki bin on ikideki bir önceki rekoru yirmi dört kilometreden biraz fazlaydı. Yine de Marchand kendi performansından memnun kalmadı.
Je vous dis, vous n'êtes pas obligé de me croire.
Bana inanmak zorunda değilsiniz ama aslında formumun zirvesinde değildim. Yeteneklerimin ancak yüzde doksanını sergileyebildim.
Bu Marchand'ın ilk rekoru değil. yüz yaşındayken yine bir pistte yüz kilometre bisiklet sürmüştü. Tam dört saat on yedi dakika pedal çevirmişti.
Ben, il donne envie, mais il donne envie à des milliers et des milliers de cyclistes qui ont soixante ans et qui disent, moi j'ai quarante ans devant moi.
altmış yaşında olup da önümde daha kırk yıl var diyen binlerce bisikletçiye ilham kaynağı oldu.
Une supposition, hein, c'est une supposition.
Bu söyleyeceğim sadece bir varsayım ama yüz elli yaşına kadar yaşasaydım hala bisiklet sürüyor olurdum. yüz elli yaşındaki birinin de bisiklet sürebileceğini kanıtlayarak bir rekor daha kırardım.
Il fait encore du vélo. <laughs>
yüz iki yaşında bir saat bisiklet sürmüş birinin yürüyecek halinin kalmayacağı düşünülebilir. Ama Marchand rekor kırdıktan sonra taraftarlarıyla buluşmaktan da geri kalmadı.